Eğer ki başarılı olmak istiyorsan bu üç kuralı uygula. Birinci kural, yapmak istediğin şeyi sürekli araştır. Onun hakkında kitaplar oku. İkinci kural, günlerini planla ve başarmak istediğin bu şeye her gün en az iki saat ayır. Üçüncü kural, sen hedeflerine doğru ilerlerken insanlar çok fazla seni geri çekmeye çalışacaklar. Onları dinlemeyi kesinlikle bırak.
Yaşanır diyorlar ya, külliyen yalan. Külliyen yalan. Paran varsa eşin var. Paran varsa dostun var. Paran varsa kariyerin var, başarın var.
Qui ne reflète pas vraiment ce qu'il est.